Sevgili izleyenler, düzensiz beslenme ve hazır gıdalar diyabetin, yani diğer adıyla şeker hastalığının en önemli nedenleri arasında biliyorsunuz. Şimdi ekrana getireceğimiz haberde ise uygulayacağınız yöntemle oturduğunuz yerden şekerinizi düşürebileceğiniz gibi fazla kilolardan da kurtulabileceksiniz.
Şeker hastalığımız var mı?
Var.
Babada var.
Ailede var.
Diyabet, diğer adıyla şeker hastalığı tüm dünyada hızla yayılıyor. Hastalığı düzensiz beslenme ve hazır gıdalar tetikliyor.
Şeker hastalığı bizim tamamen yaşam tarzımızdan kaynaklanan bir hastalık. Burada bir genetik yatkınlık faktörü var. Yani ailede şeker hastalığı varsa ileride sizin de şeker hastası olma tehlikeniz artıyor. Ancak bunun %75'i bizim yaşam tarzımızdan kaynaklanıyor.
Obeziteyle yakından ilişkilendirilen bu hastalıkta sağlıklı ve düzenli beslenmek oldukça önemli. Ama tek başına yeterli değil. Hücrelerin yağlanmasını azaltmak için spor da yapılmalı. Houston Üniversitesi'nde yapılan bir bilimsel çalışma oturduğunuz yerden diyabetle savaşmanızda size yardımcı olacak.
Amerika'da yapılan bir çalışmaya dayanan sadece günde 15-20 defa ayaklarımızı havaya kaldırmak suretiyle, yani topuklarımızı oturduğumuz yerde havaya kaldırmak suretiyle yapılan soleus push-up denilen çok basit bir hareket var.
Oturduğunuz yerden yapacağınız bu hareketle şeker hastalığınızdan kurtulabileceğiniz gibi bir de metabolizmanızı hızlandıracağı için zayıflayabileceksiniz.
Bu hareketle kan şekerini düşürmek, trigliserit düzeylerini düşürmek ve metabolizmamızı hızlandırmak çok önemli. Yani işin kilit noktası hareket, hareket, hareket.